Bu eğitim videomuzda ek ayarlar bölümünden bahsedeceğiz. Ek ayarlar bölümü ayarlar menüsünün altında yer almaktadır. Ek ayarlarda sistemde kullandığımız pek çok özelliği aktif ya da pasif etmemize yarayan butonlar göreceksiniz. Herhangi bir özelliğin durumunu pasif yapmak için kırmızı tarafa doğru, aktif yapmak için ise yeşil tarafa doğru tıklamanız yeterli olacaktır. Ek ayarlar bölümünde yaklaşık doksan maddeden oluşan bölümler göreceksiniz. Buradaki her madde sitenizde olmayabilir. Bu paketinizle ilgili olabilir ya da ihtiyaç halinde açılabilecek ekstra özellikler olabilir. Örneğin paketinizde mobil tema bulunmuyorsa ek ayarlardaki mobil site kullanımı maddesi de olmayacaktır. Ek ayarlar bölümünde herhangi bir madde aramak için sağ tarafta bulunan ek ayarlarda arama motorunu kullanabilir. Yazdığımız kelime ile ilgili tüm maddeleri listeleyebiliriz. Bunun dışında marka ek ayarları, ödeme fiyat ek ayarları, vitrin görünüm ayarları, site ek ayarları, genel yönetim ve S E O ek ayarları gibi her bölümle ilgili maddeler de bölümlere ayrılmıştır. Tümünde ise tüm maddeleri bir arada görebiliriz. Herhangi bir alanda değişiklik yaptıktan sonra, aktif pasif işlemimizi tamamladıktan sonra kaydet butonuna tıklayarak da ek ayarlarda yaptığımız değişiklikleri kaydedebiliriz. Bu sayfa üzerinde bulunan yardım sayfası yönlendirmesinde ek ayarlar bölümü ile ilgili tüm maddelerin tek tek açıklamalarını da ayrıca bulabilirsiniz.